Evet, selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar diyeyim. Şu an akşam oldu. Yine köprüdeyiz. Ve sabah geldim. Öğlen yakaladıklarımı iki üç de götürdüm. Onları pişirdi, yedi. Şimdi neler var? İstavritimiz var. Bir tane bir tane kefal geldi takıma. İstavrit. İri bir istavrit geldi. Bunlar da istavrit küçük. Bunlar da sardalya. Bir tane şu istavrit kadar mezgit geldi bugün. Ama tak oltadan düştü mezgit. Bundan biraz daha büyük. Bunlar da çıkan sardalyalar. Evet, bugünlük böyle bir şey oldu. Hayırlısı olsun. Neyse. İyi akşamlar. Böyle ara sıra atarım. Video çekip atarım. Ama tabii ki işim bu değil, balıkçılık değil. Asıl işim YouTuber'lik. Kanalı abonelerin çoğalması, abonelerin üzerine düşmesi gerekeni yapması. Niçin abone abone ısrarla diyorum? Çünkü işimi e, ilerletmek için en önemli olan aboneler.
İzleyiciler. En az, en azından yani bin kişi olacak ki günde e, yüz kişi devamlı izleme ilk etapta. yüz kişi devamlı yani. on kişi girer, on kişi çıkar, on kişi girer, on kişi çıkar. Böyle en az yüz kişi günde yirmi dört saat dönmesi lazım. Tabii bunu bir güzel video yapıp tane tane anlatmam lazım. Her insan onu izleyip ha doğru, haklıymış, böyle olursa tabii ki olur diyecek bilgiler atmam lazım insanlara. Yoksa olmaz bu iş. Hayırlısı olsun, zamanla onu da atacağım. İnşallah. Hayırlısı olsun, bir an önce toparlamaya çalışacağım. Hayırlı akşamlar. İyi geceler.